Merhabalar, bugün Türkiye'nin önde gelen seyahat yazarı e, Seymen Bozaslan'la beraberiz. E, kendisinin İçinden Yol Geçen Hayatlar, Ölmeden Önce Türkiye'de Görülmesi Gereken Yerler ve yüzüncü Yılında Türkiye Seyahatnamesi isimli üç kitabı bulunuyor. Yazarımızla bugün hem kitaplarını konuşacağız hem de seyahat tüyoları alacağız. Hoş geldiniz Seymen Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Ee, siz sosyal medyada yaptığınız paylaşımlarla büyük beğeni topladınız ve zamanla bir fenomene dönüştünüz. Bu süreç nasıl ilerledi?
Ee, aslında küçük yaşta seyahate merakla başladı. Daha çok Anadolu çocuğu olarak annemin babamın memleketine giderken e, zaten onlarla beraber, refakatçiyle <laughs> beraber yolculuklar yapıyordum. Ve bu sırada yani keşfetme duygusu bence orada aşılandı. Doğu Ekspresi ile e, Kars istikametine gidip Kayseri'de inip annemin köyüne gitmek. Otobüsle babamın e, yaşadığı şehre Gaziantep'e gitmek. Bunlar bende biraz keşfetme duygusunu perçinledi. Daha sonrasında reşit olduktan sonra kendi paramı kazanmaya başlayınca da artık e, gözüm açıldı diyebilirim. Dedim başka neler var, nerelere gidebilirim? Hep aynı güzergahta gidiyorum. Bir hikaye vardır ya da hep dağa bakarsan o dağın arkasında ne var onu merak edersin nasıl. Ben o dağın arkasındakini hep merak ettim. Dağın arkasına geçince de merak etmeye başladım. O, ovanın arkasında ne var? O dağın arkasında ne var? Böyle böyle yaklaşık yirmi yıldır seyahat ediyorum ve e, bunları e, online, offline birçok ortamda e, deneyimlerimi paylaşıyorum. Bazen e, konuşma oluyor, bazen sizin de bildiğiniz gibi birazdan konuşacağımız gibi kitaplar oluyor. E, bunları bu şekilde okuyucularla, seyahat severlerle paylaşmaya çalışıyorum.
Sonrasında yazarlık serüveni başladı. İlk kitabınız İçinden Yol Geçen Hayatlar'da Anadolu'nun farklı yerlerinde yaşayan insanların ilginç hayat hikayelerini işlediniz.
Hı hı.
Bu fikir nereden çıktı?
Burada iki tane şey temeli var bu fikrin. Bir tanesi fotoğraf çekmek bir kompozisyonu anlatmaya yetmiyor. Çünkü e, eksik kalıyor. Fotoğrafı besleyecek bir hikaye, bir metne ihtiyaç var. Ben buradan kitap yazmam gerektiğini düşündüm zaten. İkincisi de Türkiye'de seyahat eden insanlar genellikle çok popülizm peşinde seyahat ettiğini düşünüyorum. İnsan tanıma faktörünü unutuyorlar. Gittikleri yerde yeme içmeyi yapıyorlar, müzeye geziyorlar, görecek yerler, fotoğraf çekecek yerler. Her hepsini yapıyorlar ve aynı gün uçakla geri dönüyorlar. Ama sorduğun zaman oranın insanına dair, kültürüne dair bir şey tanıdın mı, tanımaya çalıştın mı genelde mavi ekran alıyor. Ben burada insanların seyahat ederken sadece e, görecek yerleri, can canlı yerleri değil, aynı zamanda insan tanımasını ve bölge kültürü hakkında da bilgi edinmesini önemsiyorum. O yüzden ilk kitap e, içinde yetmiş bir insanın hayat hikayesinin oldu. İçinden yol geçen hayatlar oldu.
Peki içlerinde sizi en çok etkileyen hikaye hangisiydi?
Osman Gürsoy var. Vespa ile Avrupa'yı gezen. Gene başka bir Vespa ile gezen e, Hasan Parmaksız'dı galiba Şanlıurfa'da. O var.
E, ikisinin hatta yıllar sonra beraber buluşmasını ben sağlamış oldum bu kitap sayesinde. O enteresan bir hikaye. E, Rize'de Endam Biber var. E, beş dil biliyor. Japonya'dan geldi. Muhtarlık yapıyor şu anda. E, müthiş bir kadın gerçekten. Bütün encümen azası da kadın. E, yani çok etkilenmiştim.
Aa, süper.
Afife Küçükbenli var Kayseri Yahyalı'da. Ailesi okumasına izin vermiyor. Daha sonrasında kendisi eşinin de katkılarıyla okuyor ve bugün günümüzde dünya klasiklerini okuyup hikayenin geçtiği yerleri her be- evliliklerin beşinci yılında seyahat ediyorlar. Okudukları romanın izini sürüyorlar. Bu tarz hikayeler buldum. Ee, bu çok tatlıydı. Gene son bir Trabzon'daydı yanlış. Trabzon'da. Ee, pardon Rize Çayeli'nde. Ee, Abdullah amca var. Yaklaşık yetmiş yıldır günlük yazıyor. İnanılmaz bir hikaye. Her şeyi yazmış yani. Böyle Amerika Ir- Irak'a girdi demiş. Köydeki düğünü yazmış. Köyün Google yani. Google'dan eski hatta şu anda. <laughs> Evini, e, evini ziyaret etmiştim. O da cilt cilt böyle kendi kütüphanesini kurmuş yazdığı şeylerden. Onları falan göstermişti. Bu tarz hikayeleri kovalamak, yani Rize'de bir manzara izlemek evet çok güzel. Lezzetlerinden faydalanmak çok güzel ama insanı tanıyıp evinde misafir olup çay içerken hikayesini dinlemek bambaşka. O yüzden bu fikir de bende böyle çıktı.
Peki ikinci kitabınız Ölmeden Önce Türkiye'de Görülmesi Gereken Yerler. <clears throat> Bu kitap da fotoğraf temalı bir prestij kitabı oldu. Bununla ilgili nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Ee, çok güzel bir sehpa kitabı oldu anladığım <laughs> kadarıyla. Çünkü Instagram'dan bana gelen fotoğrafların çoğu e, burada da sehpada. Ee, güzel bir tatlı bir içerik oldu. Şöyle göstereyim. Ya tam sayfa fotoğraf kullanmak gerçekten güzel. Ben bu kitabı e, yazarken Nat Geo'nun bir tane kitabını görmüştüm. Ölmeden önce dünyada görülmesi gereken yerler diye.
Hı hı.
E, bu Türkiye'de niye yok? Bunun Türkiye uyarlaması yapılmadı mı acaba diye baktım. Ki ölmeden önce evet klişe bir söz. Ama genelde blog yapılmış. Hiç şey yok. Kitap olarak hazırlanmamış. E, ben de seksen bir şehre e, tur atayım. Kendime göre, kendi öncelik sırama göre bir liste yapayım. Bunu okuyucularla paylaşayım dedim. Ve gerçekten şu an e, en çok ilgi gören kitabım. En çok baskısı yapılan kitabım. Ve hala devam ediyor. E, sehpa olayı da espri yapıyorum tabii. Ama birçok yerde bekleme salonlarında, doktor muayenehanelerinde, araba showroomlarında e, birçok yerde denk geldim. Güzel bir hatıra.
Son kitabınız yüzüncü Yılında Türkiye Seyahatnamesi de geçtiğimiz yıl çıktı. Büyük ses getirdi bu kitap. Hakkıydı da zaten. Hani hem içerik bakımından çok zengindi hem de içinde yenilenebilir Q R kodlar, e, vardı ki bu bence seyahat kitaplarında yeni bir dönem açtı. Bu sistem nasıl çalışıyor?
E, teşekkür ederim öncelikle. yüz yetmiş altı tane Q R kod var. Türkiye'nin ilk dijital entegrasyonlu seyahat kitabı oldu.
Hı hı.
E, bu yüz yetmiş altı kodun bir tanesi YouTube. YouTube'da, bu arada şöyle toparlayayım. Kitabın içerisinde bin üç yüz tane fotoğraf var. bin üç yüzden fazla hatta.
E, bunların bir de videoları var bende haliyle ama bunları kitapta kullanamıyordum.
Hı hı.
O yüzden bir tane Q R kodla bunu YouTube'a bağladım ve dört saatlik klasik müzik eşliğinde güzel bir seri oldu. E, diğer, e, doksan altı tane olması lazım. doksan altı tane, e, Google Maps Q R kodu var. Bunlar işin en güzel kısmı bu zaten. Ben seyahat etmeye devam eden bir insanım.
Hı hı.
Ve kitap geçen sene çıktı. Geçen sene çıkmasına rağmen o Q R kodlar hala güncelleniyor. Ben içlerine yer pimleri koyabiliyorum. Yediğim yemekten memnunsam X bir şehirde onu oraya ekleyebiliyorum. Ya da, e, bir müze açıldıysa onu oraya ekleyebiliyorum. Bu da kitabı güncel yapıyor. Yani kitap geçen sene çıktı ama bu sene hala güncel. Bu sene çıkmış gibi davranabiliriz. E, bir de Türkiye'nin, e, müzik kültürü çok yaygındır. Bir sürü çalgı var, bir sürü ağıt var. Bunları göstermek için özellikle de kitap olur da İngilizceye çevrilirse ileride diye, e, yabancı okurlarla paylaşmak için Türkiye'nin müzik kültürünü seksen bir şehirde Spotify kodlarıyla kitabın içerisine entegre ettik. Böylece toplamda yüz yetmiş altı kodla, e, kitap sürekli güncellenebilen bir dijital kitaba da dönüştü.
Çok tebrik ederim gerçekten.
Teşekkür ederim.
<laughs> Geçtiğimiz haftalarda da Evliya Çelebi'nin rotasını tamamladınız.
Hı hı.
Bu nasıl bir deneyimdi? Diğer seyahatlerinizden farkı neydi?
Çok farklıydı çünkü bu sefer biyografi, e, bürogra-, yani biyografi gezisi gibi bir şey çıktı ortaya benimle beraber bu terim hayalde.
Hı.
Çünkü bu seyahati yapıp yazan birinin rotasını birebir yaptım ve, e, yetmiş dört şehirde izini sürdüm. yetmiş dört şehirde Evliya Çelebi Seyahatnamesi'ndeki yerleri bulabilir miyim diye düşündüm ve on üç aylık çalışma sonunda, e, bin iki yüzden fazla yeri tespit ettim. Bunların binden fazlasının fotoğrafını çektim. E, ve bunları Evliya Çelebi'nin aslında unuttuğu bir şey. Fotoğraf çekmek tabii onun döneminde yoktu. Ama ben biraz, e, onun seyahatnamesini görsele dayalı hale getirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bu da, e, sonuçta on ciltlik bir kitap Evliya Çelebi. Çok uzun, büyük bir seri. E, daha anlaşılabilir olmasını istiyorum. İnsan ya da okuyan insanların hayalinde canlandırmasını istiyorum. Herkes seyahat etmeyebilir sonuçta.
Hı hı.
Bayburt Kalesi'ni, fotoğrafını Evliya Çelebi'nin anlatımıyla üst üste koyduğun zaman okur da daha çok beslenir diye düşünüyorum. O yüzden, e, yetmiş dört şehirde Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine geçen binden fazla yerin fotoğrafını çektim. Bu kitap çalışmasını da tamamladım. Altın kitaplara dosyamı teslim ettim. E, güzel bir şey çıkacak inşallah.
Şimdi kitabın içeriği de, e, bu, e, seyahatle ilgili olacağı için çok detaya girmek istemiyorum ama bu seyahatte gördüğünüz, mutlaka sizin de görmeniz gerek dediğiniz, etkilendiğiniz yerlerden birini paylaşabilir misiniz?
E, Muğla Yat-, Yatağan tarafında Eski Hisar olması lazım. İnşallah yanılmıyorumdur. Eski Hisar olması lazım. Mahallede bir antik kent var.
E, mahalle aslında ama antik kent de var.
Hı.
Çok garip. Mahalleye müze kartla giriyorsunuz. O benim çok ilginç gelmişti bana. E, Evliya Çelebi katkılarıyla buldum orayı gerçekten. Süt Camii diye bir yer var. Orayı gezdim. Pardon, Sulu Cami. O kadar çok yere girdim ki ben bu şeyde.
Suluca. <chuckles>
Son dönemde çok fazla medrese cami gezdim. E, orası çok enteresandı, ilginç gelmişti. Muş'ta bir tane kiliseden bahsediyor. Kili- e, kilisenin olduğu köye gittiğim zaman Muş Bingöl yolunda e, kilisenin harabe olduğunu, artık tek bir bölmesinin kaldığını, o da ahır olarak kullanıldığını görmüştüm.
Hı hı.
E, ve kilisenin taşları da köydeki bütün evlerin duvarlarındaydı. O duvar taşlar dağıtılmış ve e, evleri inşa etmekte kullanılmış.
Aa,
O enteresan gelmişti. Bu görülebilir.
evet.
Garip bir his vermişti bana. Onun dışında çok fazla kale anlatıyor Evliya Çelebi. Gene Bitlis'te Siirt yolunda e, Delikli Taş diye bir yerden bahsediyor. E, bir yol aslında, tünel gibi düşünün. Doğal bir seleksiyon.
Hı hı.
E, üstü taştan, kayadan. Oradan geçerken zamanda para alınırmış. Şehre giriş parası.
Hı.
Orası gişe gibiymiş. Daha sonra yetmişli yıllarda yol genişletme çalışmalarında onu uçurmuşlar. Ve şu an sadece yarım kalmış. Bunu gördüm, fotoğrafladım. Kitapta yer alacak. O enteresan. Kitapta gene çok enteresan bir şey var bu arada. Ee, Katar Ulusal Kütüphanesi'ne teşekkür ediyorum. Ben de paylaştıkları için. Evliya Çelebi'nin eliyle çizdiği bir harita var. Fırat Dicle Nehri'ni gösteren. E, bu harita Türkiye'de ilk defa bir kitapta yayınlanacak. E, o da benim kitaba nasip oldu. Çok mutluyum.
Harika.
E, kendileri haritayı benimle paylaştılar. E, ben özellikle sosyal medyaya düşürmedim.
Hı hı.
Sadece okuyucu görsün istiyorum. İlgilisi görsün istiyorum.
Çok güzel.
O da değişik bir harita. Gerçekten çok güzel çizmiş. Yani bugün çizse birisi e, yarışır yani bence kesinlikle günümüz teknolojisi. Çok tatlı bir çizim. Zaten projenin güzel tatlı yanlarından biri de şu oldu. Projede haritada yer alan yerleri ben fotoğrafını çektim. Yan yana koyduğumuzda e, burçların sayısı, saat kulesi gibi detaylar birebir oturuyor. Bu da kitabı farklı kılan detaylardan biri oldu.
Çok güzel gerçekten. Şimdi siz Türkiye'yi tam beş kez dolaştınız. Ee, burada gerek kültür mozaiği, gerek e, mimarisi, doğal yaşam alanları açısından dokusunu en iyi koruyan şehirlerimiz hangisi?
Ee, Türkiye gerçekten çok büyük. Zengin, zengin ülke kelimesini ben öncesinde klişe bir kelime olarak gördüm ama sahada geçtikçe, beş tane tur attıkça gerçekten zengin. Yani Türkiye'de elli kilometrede şive değişiyor, mimari değişiyor, doğa değişiyor. Bir anda bambaşka bir coğrafyaya geçiyorsunuz. Ko- Eşine kolay rastlanır bir şey değil. Ee, birçok yerde de bu zenginliği açıkçası bir eleştiri olarak koruyamadığımızı hissediyorum. Ama e, Artvin bu konuda çok iyi bence.
Hı hı.
Artvin'i birinci sıraya koyarım. Çünkü tesisleşmemiş doğa. Yani doğayla baş başa kalabiliyorsunuz Artvin'de. Tesis sayısı çok az. Bunun tabii birçok etkeni var. Havalimanı uzak vesaire. Rize, Trabzon o yüzden daha etkili oluyor. Ee, ama Artvin gerçekten tesisleşmemiş doğa diyebilirim. Mardin'in e, kültürel Miras olarak Dargeçit yolu, özellikle Midyat Dargeçit'te Süryani köyleri inanılmaz güzel. Çok güzel yerler var. Orada kültürel bir doku korunmuş. Bu çok mutlu ediyor beni. Ee, Hakkari tarafında turizmin az gittiği yerler olduğu için son üç dört yılda turizm var orada.
Hı hı.
Ee, Hakkari insanının turizme bakış açısı daha e, çok temel seviyede ve bu çok tatlı geliyor bana mesela. Gidince seni turist gibi görmüyorlar. Aa, misafir geldi diye eve alın.
Misafir. <chuckles>
Ya otelde kalma, eve alalım falan diyorlar. Bu çok güzel. Hakkari'yi kesinlikle öneriyorum. E, hatta turizme e, çok bulaşmadan gitmenizi öneriyorum. E, çok güzel gerçekten. Orada e, doğu insanın düzgün, naif halini görebiliyorsunuz, şahitlik edebiliyorsunuz. Bir de memleketimi sokayım araya. Gaziantep. Gastronomide bir numara gerçekten.
<chuckles>
E, yemek olarak da orayı deneyimleyebilirsiniz.
Harika. Ee, şimdi siz sadece Türkiye'yi değil, dünyayı da geziyorsunuz aynı zamanda ve burada kimi zaman şaşırtıcı, kimi zaman komik, pek çok olay yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Bunlardan birkaç örnek paylaşır mısınız?
Ee, yetmişe yakın ülke gezdim. Ee, çok enteresan. Hala kitabını yazmadım. <laughs> Yurt dışı ile ilgili. Bekliyorum. Kurun düşmesini bekliyorum. <laughs> Ee, yani e, çok fazla şey var. Ben dünyayı artık bir puzzle parçası gibi ayırmaya başladım. Doğa turizmi yapacaksam Alp Dağları'nın etekleri ya da yukarıya e, İskandinav bölgesine gidiyorum. Kültür turizmi yapacaksam e, İran tarafına gidiyorum. E, eğer gerçek dünyanın arka bahçesini tanıyacaksam Afrika tarafı beni çok besliyor.
Hı hı.
Bunların hepsinden farklı farklı şeyler alabiliyorum. Komik şeyler oluyor tabii. Afrika'da mesela kültürümüz biraz farklı bizim tabii onlarla.
Hı hı.
Bizde şey vardır ya mesela bir bisküvi versem ben şu an burada e, alır mısın derim sana.
Hı hı.
Sen de aa teşekkür ederim dersin. Ben ısrar ederim. Al ya derim bir tane daha.
Hı hı.
Afrika'da bu ben bunu bilmeden öğrendim tabii. Ee, birine bir şoför vardı, ona aynen böyle oldu. Bisküvi uzattım. Böyle yaptı. Yüzü de ekşidi biraz. Ben de Türk'üm ya. Al ya dedim böyle. O iyice hayır dedi böyle. Sonra birisi beni uyardı. Afrika'da dedi bunu yaparsan aç gözlü müsün değil misin diye test ediyorsun adamı şu an. Onlar rahatsız oluyor dedi. Ha sen ye dedi, boş ver dedi. Adım iyi, ben bunu bilmiyordum. Ya da araca yakıt alırken arabayı sallıyorlar gene.
Allah Allah.
Ee, Arabanın içindesin böyle salla salla yakıt alınıyor.
<chuckles>
O değişik bir kültür. O enteresandı. Ee, Afganistan'daydım geçen ay.
Hı hı.
Afganistan'da bir arkadaşla sohbet ediyoruz. Bir Afgan'la. O şey dedi. Bir muhabbetimiz var başlık parası üzerine. Dedi ki işte ne kadar dedim başlık parası? üç bin beş yüz dolarla elli bin dolar arası değişiyor dedi. Ee, atıyorum biri geldi otuz bin verdi. Başkası geldi ben otuz beş veriyorum derse o mu alıyor kızı, nasıl oluyor dedim. Ha o zaman ticarete girer dedi. Ha böyle gir <laughs> böyle girmiyor o zaman dedi. <laughs> Öyle, öyle bir hikayeler var.
Etik değerleri var.
Ee, Avrupa'da çok olmuyor böyle espriler ama e, bence yaşam kalitesi daha standarttan uzaklaştıkça mizah artıyor gibi bir tespitim var benim yani bilmiyorum doğru mudur?
Hı hı. <chuckles>
İnşallah yanlış bir şey söylemiyorum ama öyle bir tespitim var. Çünkü Avrupa çok şey, sofistike yani dümdüz yaşıyor.
Doğru. Kuralcı.
Evet evet evet. Böyle tatlı yani.
Peki son olarak şunu soracağım. Hem Türkiye özelinde hem de dünya genelinde şurayı mutlaka gidin, şunu mutlaka yiyin, için dediğiniz neler var?
Türkiye özelinde bence kesin, kesinlikle Artvin.
Hı hı.
Ee, tek geçiyorum. Ee, Mardin tarafını tek geçiyorum. Gene aynı şekilde Gaziantep ve bizim mavi koylarımız inanılmazdır. Bozburun, Selimiye, Söğüt o tarafı tek geçiyorum. Ee, yurt dışında kültür anlamında İran çok besleyici bence. Ve e, kültürel varlıklarını çok güzel korumuş. Ve ekonomik bir seyahat yani çok vizesiz ekonomik bir seyahat kesinlikle öneririm. Ve güvenli. Kesinlikle güvenli. Ee, orayı öneririm. Yunan adaları çok cazibesi yüksek. Özellikle son dönemde. Orayı öneririm. İtalya'da Dolomitler, Avusturya'da Tirol bölgesi, ee, gene aynı şekilde Norveç'in adaları, İzlanda. İzlanda zaten bu dünyadan değil gibi hissediyorum çoğu zaman.
Hı hı.
Buraları öneririm. Bunlar kolayca gidilebilecek, gidilebilecek yerler. Yine son bir ta- tavsiye de Gürcistan olsun. Ee, Tiflis'ten hem şehir turu yapabilirsiniz hem de Tiflis'ten birkaç saat uzaklaşarak e, doğal güzelliklerini keşfedebilirsiniz. Bizim Karadeniz'in büyük bir ülke olduğunu düşünün. Öyle bir yer sonuçta.
Hı hı.
Çok güzel malzeme veriyor. Ve son dönemde ben gidemedim ama e, çok araştırmasını yaptım. Planım var. Kırgızistan gene doğa seyahati kovalayanlar için bence muazzam bir yer gibi gözüküyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz Seymen Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok çok sağ olun. Çok güzeldi.
Çok keyifli bir röportajdı.
Çok teşekkür ederim.
Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Aynı zamanda yayınlarımızı takip etmek için Altın Kitaplar YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.